Ay çok beğendim Tarkan Bey evladım, bir öpeyim. Aa, sakalına ne oldu senin?
Ee, şey efendim, o sakal gerçek değil.
Aa, sen kendin de gerçek Tarkan değilsin zaten.
Evet değilim efendim.
Ah. Eh ulan Amil Bey. Ben de bunun hesabını sana sormazsam bana da Pakize demesinler. Yazıklar olsun.
Evlendiğimize hala inanamıyorum Sevda Hanımcığım. <laughs>
İnanamadığınız belli oluyor Amil Beyciğim. Eğer inanmış olsaydınız beni kucağınızda götürmüş olmanız gerektiğini bilirdiniz zaten.
Ah, çok affedersiniz. Dalgınlığıma gelmiş. Heyecandan unuttum tabii. Hemen alıyorum. Ah, ya bu düğünde takılan takılar sizi ne kadar ağırlaştırmış.
Ay olur mu canım? Onların hepsini anneciğime verdim.
Ne? Size takılan, yani size takılan takıları annenize mi verdiniz?
Evet, anneciğime verdim. Biliyorsunuz annem bütün bankalardan daha güvenlidir.
Cebimden anahtarı alır mısınız Sevda Hanımcığım? Açın şimdi bir zahmet. Ah! Oh! Bu ev boş. Eşyalarım nerede?
Bu ne rezillik ya? Beni boş eve getirdiniz.
Ya, olur mu Sevda Hanımcığım, benim eşyalarım vardı. Hırsız, hırsız girmiş herhalde. Kapıcı. Hüseyin Efendi! Ne oldu? Hırsız mı girdi?
Hırsız değil Amil Bey. Eski karınız. Bugün eve geldi. Bütün eşyaları haciz yaptırdı.
Haciz mi? Ya ama nasıl olur?
Aylardır nafaka ödememişsiniz. O yüzden icra memurlarıyla geldi Amil Bey.
Ya ödüyordum ben nafakamı. Tamam Hüseyin Efendi, sen gidebilirsin. Ya herhalde bu düğün telaşından unuttum ya.
Pes yani. Ben eşyasız evde bir dakika bile oturmam.
Ne yapacağız peki Sevda Hanım?
Ne yapacağız? Tabii ki anneme gideceğiz.
Evet. Amil usulü bol yeşil biberli menemenimiz hazır efendim. Buyurun afiyetle yiyin.
Bakın Amil Bey, artık amil usulü diye bir şey yok. Artı bundan sonra eşinizin istekleri daha önemli olmalı bence.
Artık kayınvalideniz olarak benim isteklerim de önemli olacak tabii.
Gayet tabii efendim, rica ederim. Gerçi benim bir tane başım var ama ikinizin de başımın üstünde yeri var şerefsizim.
Benim nerede yerim var bilemem ama eğer siz bu evde barınacaksanız eve katkıda bulunacaksınız Amil Bey.
Katkı mı?
Evet. Mesela sizin o tam takır kuru bakır eviniz var ya, onu kiraya verelim. Artık kirayı da ben alayım.
Ama belki biz ileride orada oturmak isteriz.
Ama ne gerek var canım? Sevda benim yanımda olsun. Hem biz birbirimize destek oluruz.
Ee, öyle de olabilir tabii.
Aa, Çayım bitmiş.
Ya, siz hiç zahmet etmeyin Sevda Hanımcığım, ben hemen doldururum. <laughs>
Ayrıca sizin dün gece de sahte Tarkan'ı getirdiğinizi de unutmuş değilim. Artı sizin tarafınızdan da doğru dürüst bir şey takmadılar düğünde. Bu akşam V C D'de izleyeceğim. Bakayım sizin tarafınızdan neler takıldı. Hepsini bir bir tespit edeceğim.
E, tabii efendim, e, edin. E, oo, bayağı geciktim okula ben. E, ben artık gideyim.
Aa, daha kahvaltımız bitmedi. Nereye gidiyorsunuz Amil Bey? Belki daha fazla şeyler isteyeceğiz sizden. Sucuklu yumurta isteyelim mi Sevda?
Yok, e, belki krep.
Ha, krep. Ay canımız krep istedi değil mi? Hadi krep yap bize.